Valla e, Temmuz ayının kavurucu sıcaklığında an, aniden bastıran bu sağanak yağış aslında iyi geldi. E, havalar serinledi açıkçası. Bu güzel bir şey aslında. Bu mevsimde yağmurun yağıyor olması çok iyi aslında. Sevindik valla millet ki sevinmeyenler de var aslında. <laughs> Hazırlıksız yakalandı bazıları. Genelde millet saçakların altına sarmış şu an. Yani dükkanlar şu an dolu. Her dükkan dolu. <laughs> Esnaflar sevinmiş olmalı. <laughs> Dükkanlar dolu diye. Ama tabii alışveriş yaparlarsa daha iyi olacak herhalde esnaf için.
Diyorum. Ama sen yine de abi bak mesela şeyden sonra temizleme sonra.